Çevirdim gitti. Çöp. Hiçbir iş yaramaz. Zaten varmış, parça verdi. altmış parçayla bir şey alınmaz ki. En az yüz yirmi istiyor.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde Roger kahramanı var. Sıralı maçtayım. Tek başıma girdim. Yüksek elodayız. Artık mistik zafer oldum. <clears throat> Zafer'de çekiyorum fakat takım troll attı. Adam bir maç, iki maç Hanabi aldı. Aynı şekil Alice öyle, Lunox öyle. Ya ben anlamıyorum bunları ya. Hani bunları yapacaksanız sıralı neden giriyorsunuz? Hani sıralı giriyorsanız alın en azından bir şey. Hanabi ne ki? Şimdi karşıda Haya var. Adama bir ulti atacak, kesecek, beleş kill. Hani bir şey yok. Oluru yok. Onunla ne yapmayı planlıyorsun? Ne yapacaksın? bir ve beş mi atacaksın? Anlamıyorum abi, neden alıyorsunuz? Yanlış yetenek açtım. İkinciyi açacaktım ya. Of. Of, neden böyle insanlar atıyor ya? Allah'ım sabahın beş kırk beşe insan bulamadı da mı attı? Ne yaptı oyun? Öleceksin, haberin yok. Az bakarak oyna be. Bakarak oyna be. Bak hala geliyorsun, gitsene şuradan. Bak ölecek şimdi lan, geri lan. Ya ona değil ya. Uf. Abi tilt oldum ya. Vallahi tilt oldum ya. Video kaydını da durdurdum yanlışlıkla. Farm atacağım ama başka yapacağım bir şey yok. Hanabi zaten ölecek ona. İyi, oluru yok. Adam üç stack biriktirecek, bir ulti atacak. Hanabi öldü zaten. Adam onun için beleş kill yani. Beni gel kes diyor. Kaçma yetenekleri yok bunun. Güzel.
Şuradan biraz altın alabilmem lazım. Şöyle bir yüz yüz elli alırsam vallahi iyi, <clears throat> iyi olur. Güzel. Bayağı bir aldım. Ona, ona geri çekil. Ona daha çok var. Bırak onu da sen. Buna girersek bizi orada doğrarlar. Manam da yok ama. Ah, kötü çarp attım. Canı daha çok varmış. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Özür dilerim. Benim çarp daha bir K vuruyormuş. Ben ne bileyim iki K falan vurur sandım. Turtle'ın canını bir K sekiz yüz görünce attım direkt. Hani bu kadar az vuracağını bilmiyordum. Benim hatam dediğim gibi. Ah, buff'ımı çalmış Change. Şu buff'a dikkat etmem lazım. Q'mu bekliyorum ya, bir saniye. Tamam, olmadı, çıkacağım hemen. Abi bunlar neden iki kez öldü ya? Of, haykırmak, bağırmak, ağlamak, her şey yapmak istiyorum ya. Ulan ben de insanım lan. Oynuyorum ya. Oynuyorsam kazanayım ya. Şu emeğimi verin bana ya. Şu kaybettiğim maçları var ya. Kazansam oho. Bak tipe bak. Heh, adamsın lan sen. Helal Franco. Franco oynayacak. Canı çok azdı. Base attırma. Canı çok az. Ah gitti ya. Turtle çıkacak. Burada durmamız lazım. Gel şu kuleyi zorlayayım. Adam gelirse keseriz. Güzel. Turtle almamız lazım. Dur, kötü yerde kaldım. Hı, çekti seni ya. Dur bakayım, ultileri yok. Güzel çarpı kullandım ama. Çıkmam lazım. Gelecekler. Farmım güzel. Bak bunu düşünemeyecek kadar aptal işte. Dediğim gibi bak gelecek bir ulti atacak, ölecek. Beleş kill abi, beleş kill. bir üç ölürsün. Hiç de bir bok yapamazsın. Çarpım yok. Saldır bozdurmamız lazım.
Çarpım yok. Of, kimlerle oynuyorum? Kimlerle? Kazanacağım abi ben bu maçı ya. Baksanıza emek veriyorum abi. Veriyorum, veriyorum. Veriyorsam verin hakkımı. Bu kadar basit. Dur, canı çok az. Oh be abi. Ulan arkada çok iyisin sen oğlum. Helal Franco. Ah. Şu change sıkıntı abi. Bitti sıkıntı change. Üstteki de ölüp duruyor. bir dört olmuş. Hanabi alıyorsun. Almayacaksın abi. Bak bu Hanabi'yi almayacaksın. Oyunu oyundan kaldıracaksın Hanabi'yi. İnsanların akıl sağlığı, ruh sağlığı için Hanabi'yi oyundan kaldıracaksın. Kimse bunu çekmek zorunda değil. Oynamayacaksın abi Hanabi falan. Şu kuleye vur, kuleye vur. Öldün öldün. Gel buraya. Yat aşağı. Farmım güzel abi. Change'in de güzel zaten, tilt gibi oynuyor. Gel bakayım buraya. Önüme düş. Düş önüme. Ah, yetişemedim. Şu buff'ı alayım. Ah be oğlum, biraz beni bekleyip çekseydin. Hasar yok, kesecek. Bunlar aptal. Ah be oğlum, beni bekleseydin keşke. Direkt Turtle'a gel. Gel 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 gel, beleş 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 beleş. Hadi oğlum, alırız lan bu maçı. Aldım lan. Hadi oğlum birini çek. Tam çık. Çık. Çık, nereye gittin? Çık. Tut birini. Ah be oğlum, nereye attın? Özür dilerim. Çıkmak zorundayım, öleceğim. Çok fazlalar. Telefon da kasıyor biraz.
Abi tek gezmiyorlar ki. Yat aşağı. Güzel. Öleceksin, öleceksin. Gel böyle. Çok iyi. <clears throat> Şuradan gel. Geçecek buradan. Orada base atmış. Ya da devam ediyor. Base atmış. Onu alırdık lan. Ha bildiğin şu an iki ve sekiz oynuyoruz ya. Bırak onu, bırak. Geldim ona, bekle beni. Tamam, tekleyemez. Ah be oğlum. Devam et, yetenekleri yok. Aldım onu. Çok iyisin. Onu da aldım. Aldım aldım aldım. Bu kadar. Ölüyorlar ya. Ölecek, o da ölecek. Güvenme kimseye, o da ölecek. O da ölecek. Çık oradan, çık. Giremezler herhalde ya. Daha ben hayattayım. Sen var ya bir numaralı bir numaralısın ya. Adamın dibisin. Lord'a girsene. Lord'a girsene acil. Devam et. Ah, çarpı kullandım yanlışlıkla. Lord lazım ama. Gelir misiniz? Çarpı yok ama hani bir vur oğlum, vur vur alırız. Ama bak Kagura bir ulti atarsa var bok yedik. Vur vur vur. Hadi yine oğlum, aldık oğlum, aldık aldık aldık, bu kadar. Tut onu, tut onu. Çekersin. Sen adamın dibisin lan. Adamın dibisin Franco. Geldim geldim, ona da geldim.
Hemen aşağı ittireceğim. Hadi yine abi, hakkım, kazanalım şu maçı. Bugün kaybettiğim üç tane var, maç var sıralı da. M V P olup kaybettim. Zafer bir de abi ya, zaferdeyiz. İnsan ya ne diyeceğim ya, neyse. Hadi yine abi kazanacağız hadi. Franco'yu da böyle tebrik edeceğim canı gönülden. Orada durursan kıtlarım. Çok iyi. Çok iyi. Vur şu kuleye. Change öldü. Tutamaz. Tutacak pikleri yok. Sen adamın dibisin be. Helal aslanım benim. Gel bakayım sen buraya. Şimdi kuleye fokuslayacağım. Aha adamı da çekti. Böyle biter mi? Bitir. Öldüm bitir. Hak ettim. Oh be. Franco var ya, senin koluna sağlık lan. Adamın dibisin lan. Bu kadar basit be. Adamın dibisin oğlum. on bir dakika. Böyle biter işte.
Победа!
yedi puan. yedi puan için uğraştığımıza bak. Franco'yu tebrik edeyim. Franco eline sağlık kardeşim. Gerçekten Franco o kadar güzel oynadı ki, o kadar kilit noktalarda çekti ki. Güzeldi vallahi, bayağı güzeldi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bin aboneye doğru gidiyoruz. Kanalıma abone hala değilsiniz. Abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları izleyip abone olmayanlar var. Böyle hani gözden kaçırmış olanlar, bir dikkat edip bakarsanız sevinirim. Ee, tekrardan teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.